Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün beraber çok güzel bir bisküvi pastası hazırlayacağız. Ee, çok az malzemeyle gerçekten tadıyla da görüntüsüyle de kendinize de misafirlerinize de yapabilirsiniz. Ee, afiyetle de tüketebilirsiniz. Bunun için bize neler gerekiyor peki? Bir paket kakaolu petibör bisküvi, bir paket sade petibör bisküvi gerekiyor. Bir paket kakaolu puding gerekiyor ve üç buçuk bardak süt gerekiyor ki pudingimizi pişirelim. İlk olarak nasıl başlıyoruz peki? İlk olarak pudingimizi ben sütümü hazırladım. Tam üç buçuk su bardağı sütümü tencereye aldım. Şimdi pudingimi de e, tencereme boşaltacağım. Ve pudingimi pişireceğim. Göz göz olup biraz hafif kaynamaya başladığı zaman, koyulaştığı zaman pudingimi ocaktan alacağım. Ve ondan sonra da hemen pastamızın yapımına başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pudingimi pişirdim. Şöyle göstereyim koyuluğunu da. Şöyle. Hemen göz göz oldu, altını kapattım. Şimdi pudinglerimi açtım. Şimdi bir tane kakaolu petibör bisküvi aldım. Ve biraz da puding aldım. Arka tarafını sürdüm. Bu şekilde sürüyorum. Ve ben böyle dikdörtgen borcam kullandım. Dikdörtgen borcama şu şekilde yaslıyorum. Hemen durmayabilir. Şimdi bir tane sade petibör bisküvi aldım. Yine birazcık puding aldım. Bu kadar miktarı sürdüğüm pudingin. Bu çok lezzetli bir pasta oluyor arkadaşlar. Yapımı da böyle çok pratik. Sonrası için de çok lezzetli oluyor. Yine bir tane kakaolu petibör bisküvi alıyorum. Ve yine kaşığın ucuyla her tarafına biraz puding sürüyorum. Ve yine diğer sade bisküvime yerleştiriyorum. Sıra yine sade petibörümde. Yine biraz puding. Şu şekilde. Diğerine yapıştırarak yine kakaoluya geçiyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Şimdi her iki bisküvinin de ön yüzüne sürdüğümüz için diğer bisküvinin e, pudingsiz kısmı da ıslanmış oluyor. Sonra da kalan pudingi de üzerine dökeceğimiz için puding güzelce bisküvileri ıslatacak. Ve nefis bir pastaya dönüşecek şeklinde göstereceğim size inşallah. Bu şekilde sıralayıp diziyoruz arkadaşlar.
Evet, pastamız bitti, dizilimi bitti. Tam iki paket petibör bisküvi kullandım. Ee, bir tane kakaolu bisküvim kırılmıştı. Tam bu şekilde dizdim hepsini. Şimdi kalan pudingimi de arkadaşlar pastamın üzerine bu şekilde yayacağım. Her yeri ıslanacak şekilde güzelce de düzelteceğim. Hem üstünden hem yanlarından. Her yerine kalan pudingimi süreceğim. Yeteri miktarda puding kalıyor. Sakın endişe etmeyin. Bir paket puding, iki paket petibör bisküviye tam geliyor arkadaşlar. iki saat buzdolabında tutacağım. Sonra da size kesimini göstereceğim. İnşallah çok güzel olacak pastam. Siz de çok beğeneceksiniz. Beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram Tatlıcı Anne hesabımdan da beni takip edebilir. Tariflerimi oradan da izleyebilirsiniz. Bu şekilde üst kısmına sürdüm. Üst kısmı için yeterli. Şimdi de yan kısımlarını şu şekilde akıtarak yine kaşıkla düzleyeceğim. Evet, pastamın her yerini kapladım pudingle. Benim yaptığım gibi şöyle yumurta fırçasıyla isterseniz üst kısmını şöyle düzeltebilirsiniz. Puding artık her yerine güzelce yayıldı. Şimdi pastamı iki saat buzdolabında dinlenmeye alacağım ve sonra kesme aşamasını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi aynı videoda göründüğü gibi çaprazlamasına keseceğiz pastamızı. Bir sağ bir sol yapacağız. Böyle üçgen dilimler ortaya çıkacak. Sonra da o dilimleri açacağız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken e, mutlaka iki saat dolapta durmuş olsun. Pasta güzelce donsun. E, mümkün olduğu kadar kesici ve uzun saplı bir bıçak kullanın ki rahat kesebilirsiniz. E, bir de arkadaşlar her e, kesme işleminde mutlaka e, bıçağımızı temizleyelim. Bu da çok önemli. Çünkü kırıntıları kaldığı zaman bu sefer iç görüntüsü düzenli çıkmaz.
Ben bir havlunun içine havlu kağıt koydum. Her seferinde onunla beraber sildim. Bu şekilde pastamı dilimledim. Sonra da bir bıçakla ya da çatalla dilimleri böyle hafif öne ittirerek kenarlarda üçgen, ortalarda da kare şekillerini alıyorsunuz. Baklava şekillerini ortaya çıkartıyorsunuz. Sonra da Hindistan cevizi, Antep fıstığı, dövülmüş fıstık, evde hangi malzemeniz varsa onunla süsleyebilirsiniz. Gerçekten ee, çok görünüşü de çok güzel. Lezzeti zaten bildiğimiz bisküvi pastası. Bunu hepimiz çok seviyoruz. Çocukluğumuzun pastası. Siz de yapıp ailenize, sevdiklerinize, misafirlerinize güzel bir sunum şeklinde bisküvi pastasını sunabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Umarım videomu da beğenirsiniz. Ben çok keyifle hazırladım. Çok da keyifle sizlere sundum. İyi seyirler, hoşça kalın.